P K K'nın bombalı saldırısında üç polisin şehit olduğu Elazığ'da halk Türk bayraklarıyla sokağa çıktı. Hemen ayrıntıları almak için telefon hattımızda bulunan A Haber muhabiri Furkan Dilaver'den alalım. Son gelişmeleri Furkan, seni dinliyoruz.
Evet efendim, Elazığlı vatandaşlar yaklaşık dört saattir otuz beş derecelik sıcağa rağmen meydandalar, sokaklardalar. Ellerinde Türk bayrakları var. O hain terör saldırısı dün saatler dokuz on üçü gösterdiği sırada gerçekleşmişti ve o andan itibaren Elazığlı vatandaşlar tek yürek olarak Emniyet Müdürlüğü'nün önüne koşmuşlardı. Çünkü Elazığ'da ilk kez bir terör saldırısı gerçekleşti. Yıllardır Elazığ'da Doğu bölgesine yer almasına rağmen Elazığlı vatandaşlar teröre geçit vermiyorlardı ve Elazığ'da ilk kez böyle bir terör saldırısı gerçekleşti. O nedenle Elazığlı vatandaşlar Emniyet Müdürlüğü'ne koştular ve saatlerce orada beklediler. Tıpkı demokrasi nöbetleri günler öncesinde nasıl tutuluyorsa Elazığlı vatandaşlar bu sabaha kadar Emniyet Müdürlüğü'nün önünde nöbet tuttular Türk bayraklarıyla ve gün ağarmaya başlayınca şehir merkezinde toplanmaya başladılar ve cuma namazının ardından Elazığlılar yürüyüşe geçti. On binlerce Elazığlı vatandaş e, İzzet Paşa Camisi'nin önünde toplanarak şehrin en yoğun olduğu Gazi Caddesi'nden yürüyüş yaptılar ve e, Ahmet Aytar Meydanı'nda düzenlenen mitinge katıldılar. Şu an buradaki miting devam ediyor. On binlerce Elazığlı meydanda. Belki de daha önce bu kadar kalabalık meydanlara çıkmamıştı Elazığ'da. Buradaki e, mitinge Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Yılmaz Uyar, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, eski İçişleri Bakanı, e, eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar, AK Parti Elazığ Millet, AK Parti Elazığ Başkanı Ramazan Gürgöz'e başta olmak üzere Elazığ'daki tüm siyasi parti il başkanları bu yürüyüşe katıldılar ve teröre lanet mitingindeler şu anda da ve binlerce Elazığlı burada. Elazığlı vatandaşlar korkmadık, korkmayacağız ve Elazığ var olduğu müddetçe teröre asla geçit vermeyeceğiz diyorlar. Yaralı sayısıyla ilgili bilgi verelim. Az önce Elazığ Valisi Sayın Murat Zorluoğlu miting alanında konuşma yaptı ve e, Elazığ'da ilk anda e, üç şehidimiz vardı. iki yüz on yedi yaralımız vardı. O yaralardan e, yetmiş yedisi tabu, yetmiş yedisi taburcu edilmiş, yüz kırk yaralı kalmıştı. Ancak Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu az önce yapmış olduğu konuşmada e, yaralıların durumunun iyiye gittiğini, e, seksenin üzerinde şu anda yüz kırk tane yaralının e, tedavisinin sürdüğü hastanelerde sadece seksenin biraz üzerinde yaralının kaldığını dile getirdi. Sadece birinin durumunun kritik olduğunu, onun da sivil vatandaş olduğunu, e, hain o bombalı aracın hemen arkasından geçen tır şoförünün olduğunu dile getirdi ve sadece e, bir kritik yaralının olduğunu söyledi ve Elazığ huzur şehridir, bizi bu bombalar yıkamaz dedi. Elazığlı vatandaşlar Türk bayraklarıyla Elazığ meydanlarında, cadde ve sokaklarında beklemeye devam ediyorlar.
Teşekkür edelim, devam edelim.